Sayın Tanal.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Efendim, Sayın Kalkınma Bank, e, Bakanı'nın burada olması sevindirici. Kendisine teşekkür ederiz geldiği için. İstanbul ili Gülsuyu, Gülensu, Başıbüyük, Zümrütevler, Esenkent ve Fındıklı'da buralara vatandaşın ulaşım hakkı için halk otobüsleri çalışıyor, küçük halk otobüsleri. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin otobüsleri çalışmıyor ve vatandaşlar istifleme olarak üst üste biniyor ve hızlı da araç kullandıkları için sürekli trafik kazaları yaşanıyor. Bu kazaların bir an önce engellenmesi ve önlenmesi açısından Sayın Kalkınma Bakan, Bakanlığımız dahil olmak üzere Çevre ve Şehircilik Bakanlığı komplesinin buralara vatandaşın ulaşım hakkı için İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından belediye otobüslerin tahsisini talep ediyoruz. İkincisi, Üsküdar ilçemizin Yavuztürk Mahallesi'nde yine kalkınamıyor. Hakikaten bu Başıbüyük'te kalkınamıyor. Kalkınma Bakanı olarak bu bölgelerimizin kalkınması için ne tür çalışmalar yapıyorsunuz ve bu anlamda halkımız sizlerden hizmet bekliyor. Teşekkürlerimi sunuyorum.